Herkese merhaba. Videomuza geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Birazcık hastayım. Sesim kötü çıkarsa kusuruma bakmayın. Bugünkü videomuz J D M tutkunlarının gerçekten seveceğini düşündüğüm Wangan hattı üzerinde bulunan Daikoku Otoparkı. Bu otoparkın aslında ilk bulunduğu dönemi Midnight Wangan videomuzda bahsetmiştik. İsteyen arkadaşlar o videoya giderek detaylı bir şekilde izleyebilir. Hazırsanız kemerleri takın, başlıyoruz. Yokohama limanında bulunan Daikoku iskelesi bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz doksan yılları arasında inşa edilmiş suyun üzerindeki yapay bir ada. Japonya'dan ihraç edilen araçlar için depolar, konteyner terminalleri ve yükleme tesisleriyle dolu olan bu yer belki de bindiğiniz Japon otomobilinizin size gelmeden önce Japonya'da durduğu son yerlerden biri olabilir. Yani arabanızın Japonya'da en son Daikoku'yu görme ihtimali oldukça yüksek. Japon otomobil kültürünün bir parçası olan yarış pistleri, tuning dükkanları, otomobil müzeleri ve Touge dağları otomobil severlerin nasıl vazgeçilmezi ise Daikoku Otoparkı da tam olarak onlardan biri. Japonya'da otomobil severlerin asla boş bırakmadığı bu otoparkın en güzel özelliklerinden biri ise bütün çetelerin, grupların ve otomobil severlerin bir arada olduğu sorunsuz beyaz bayraklı bir alan olması. Yani otoparkta illaki problem çıkıyordur ama genelde beyaz bayraklı bir alan olduğu söyleniyor. Yani ufak tefek tartışmalar ya da işte kavgalar çıkıyordur ama öyle aman aman çetelerin gerçekten çatıştığı ve savaştığı bir yer değil. Savaşmaktan kastım da yani otomobillerini konuşturdukları bir yer değil. Genelde beyaz bayraklı bir alan olarak geçiyor. Hepimizin bildiği meşhur Midnight Wangan hattını ve Shutoku K altı Daikoku hattını birbirine bağlayan bu otopark, tırların park ettiği, limana gelenlerin dinlenip ihtiyaçlarını giderdikleri bir yer. Otomobil sevenlerin uğrak noktası haline gelen bu yer zamanla gelişerek restoranların, kafelerin ve alışveriş yapabileceğiniz birçok mağazanın açıldığı bir yer haline gelmiş. Sadece otomobil sevenlerin toplanmaya başladığı bu yer zamanla birçok insana iş imkanı da sağlamaya başlamış. Tabii günümüz döneminden çok önce bin dokuz yüz doksanlara gidersek Japonya'da daha karanlık ve underground bir araba kültürü olduğunu hepimiz biliyoruz. Çetelerin ve grupların kol gezdiği doksanlar döneminde burasını Midnight Club keşfetmiş ve uzunca bir sürede egemenlik onların elinde olmuş diyebiliriz. Ancak o dönemin kötü çocukları artık büyüdü ve daha sakin insanlara dönüştü. Tabii ki bunda Japonya'nın katı yasalarının da etkisi yok değil. İlk zamanlar gerçek çetelerin ve sokak yarışçılarının uğrak buluşma noktası olduğu için polisler rahat vermez ve genelde kalabalığı dağıtırdı. Şimdilerde biraz daha legal bir yer haline aldığı için polislerin pek bir şey söylediği söylenemez. Her ne kadar polisler fazla ses çıkartmasa da Daikoku'nun en yoğun olduğu gün olan cumartesi günleri kalabalık çok fazla olduğunda polisler her ihtimale karşı grupları erkenden dağıtıyor. Bu yüzden gerçek otomobil severler ve sokak yarışçıları cuma ve pazar günleri toplanmayı tercih ediyorlar. Wangan hattında hız denemesi yapan yarışçıların yarış sonrası uğradıkları bu otoparkta otomobillerini dinlendirdiklerini ya da hız denemelerinden önce araçlarının son kontrollerini yapan insanların hazırlıklarını görebilirsiniz.
Türkiye'deki açık araba pazarlarını hepimiz biliriz. Galerilerden daha uzakta, insanların biraz daha iç içe olduğu bir alan olur genelde. Daikoku'da böyle bir işleyiş kesinlikle var. Yani araba alışverişi yapılan bir yer ama asıl amacı kesinlikle bu değil. Milletin biraz daha gösteriş için geldiği bir yer olmuş artık. Yani yabancı ve yerli turistlerin, özellikle yabancı turistlerin akın ettiği bir yer. Böylece oradaki alışveriş merkezlerinde işte alışveriş yapılıyor. Hatıra olarak bir şeyler alınıyor. Millet arabaları görerek haliyle güzel bir gün geçiriyor, bir gece geçiriyor diyebiliriz. Daikoku'nun kendine has ortamı ve gördüğünüz arabaların çeşitliliği sanırım en dikkat çekici şeylerden biri. Bu ortamda Japonya'nın kendine özgü Kei isimli arabalarından tutun meşhur J D M otomobillerine, eski klasik araçlara ve ithal Avrupa araçlarına kadar hepsini görmeniz mümkün. Hatta ve hatta Bosozoku araçlarını dahi görebilirsiniz. İnsanlar bu Bosozoku arabalarını nasıl sürüyorlar aklım almıyor. Yani trafiğe bu araçta nasıl çıkıyorsun, nasıl kaza yapmıyorsun ya da bu arabayı nasıl sürebiliyorsun düşünmeden edemiyor insan. Otomobil sahipleri araçlarını park ederken kendi otomobilleriyle aynı olan araçların yanına park etmeye özen gösteriyor. Durum böyle olunca da ortaya güzel bir görsel şölen çıkıyor. Daikoku'da ayrımcılık denen bir olay söz konusu değil. Buraya hangi araba ile gelirseniz gelin sizle aynı düşünce yapısına sahip olan birkaç insanın çıkması oldukça yüksek bir durum. Bu otoparkın özelliklerinden bir diğeri ise ses savaşlarının yapılması. Ancak ses dediğimizde aklınıza egzoz ya da motor sesi gelmesin. Büyük van araçlardan tutun da otomobillere kadar ses sistemleriyle donatılmış araçların ses sistemlerini kapıştırdığı bir savaştan bahsediyorum. Gelen kalabalık bu araçların başına toplanıyor ve iki ya da daha fazla araç izleyenlerin beğenisine sunuluyor. Müzikler açılarak desibel ölçümü yapılıyor ya da izleyenlerin seçimine göre kazananlar açıklanıyor. Eğlence için yapılan bu ses savaşlarında gayet eğlenceli ve güzel saatler geçmiyor değil. Zaten bence de geçmemesi mümkün değil gibi gözüküyor. Tabi bazen yüksek sesten dolayı başları polisler tarafından belaya girdiği de oluyor. Eğer gerçekten otomobil tutkunu bir insansanız burada kendinizi kaybetmemeniz imkansız. Burasının bizim için gerçekten bir otomobil cenneti olduğu ortada. Gönül ister ki bu videoyu izleyen herkes bir gün o otoparka adım atabilsin. Anlatılacak çok fazla şeyi olmasa da Japonya'nın vazgeçilmezi haline gelen Daikoku otoparkından bahsetmeseydim kesinlikle olmazdı. Çünkü her yerden bahsettik ve bu geride kalsaydı bir eksiklik olacağını düşünüyordum açıkçası. Bunu da böylece aradan çıkartmış olduk. Hem hastayım, biraz kısa bir video oldu, hem de en azından burayı da anlatmış olduk. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini isterseniz videoya yorum yapabilir, beğenebilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bunun gibi video fikirleri aklınızdaysa yorumlara belirtin ki ben de göz atayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir kusurum varsa da kusura bakmayın tekrar. Görüşmek üzere.